Arkadaşlar, bugün bir değişiklik yaparak Brawl Stars oynamak istedim. Bu arada kankam gene Ece. Adı gene Ece. Her şeyde Ece'yiz biz. Ama adı Ece değil gerçekten. Öyle bir şey. Hem siz de Brawl Stars'ı görmüş olursunuz. Ben araya müzik koyacağım. O yüzden benim sesimi duyamayacaksınız. Şimdi durduruyorum, müzik koyup geliyorum.
Tekno arabesk, kafa trap, hepsi kanımda. Yine çalıyor arabada sıra sıra. Albino zencilerim gece gündüz yanımda. Araba müzik karanlıkta ışığında. Kestim irtibatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık umurumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Ayılmak istemiyorum, kafam tipsi lala po. Tipsi lala po, tinky winky nerede bro? Geri vites bizde yok, hiç olamaz, arama boşuna. Sürüyorum hedefe, engeller çıkar hep yoluma. Artık Ece oyunda, yılanlarla konuşmaz. Girecek her şey yoluna, bana inat takma kafana. Bak yolum hep yokuş olsa bile yorulmam. Kimileri unutmuş, sorun yoksa sorun var. Demem o ki doğruymuş, insanoğlu doyumsuz. Kafa sağlam aşk arama, hayır olsun sonuma. Önce akıl lazım sonra Benjamin. İşte sen dedin, no no. Önce dilim konuşur en son tetik. Benjamin, aklımda hep Benjamin. Önce akıl lazım sonra Benjamin. Ara bulamazsın bizde sentetik. Önce dilim konuşur en son tetik. Benjamin, aklımda hep Benjamin. Denedim olmadı, o iş bana göre değil, para lazım. İllegal ses sırların anlatma bize ne kafa ağzı. Hızlı, yok sıkıntı. Orada kalsın, uzamış burnun sana kim inansın? Paramız yok nakit. Cepler boş tabii. Giderim hep ileri. İleri. Önüne bak, yönünü bul, yürümek koş hadi. Yok sana itibarım, sen nesin bir istisna mı? Kafa kırık biz hep rahatız, biz hep varız, düzenim dağınık. Fiyakalı albinolar fiyakalı. Biz başladık mı kalmaz işler yarım. Hayır, bu nasıl iş, bu nasıl iş? Bize katıl ya da çekin. Spitting shit, I'm killing it. Yaros bir katil bebek bitch. Önce akıl lazım sonra Benjamin. Ara bulamazsın bizde sentetik. No no. Önce dilim konuşur en son tetik. Benjamin, aklımda hep Benjamin. Önce akıl lazım sonra Benjamin. Ara bulamazsın bizde sentetik.
Dilim konuşur en son dedi. Benjamin, aklımda hep Benjamin.
Müzik bitti. O yüzden konuşacağım. Ama bizim arkadaşımız hemen öldü ki. Bu arada arkadaşlar Ece kankam var ya oyundaki. O şu an yanımda. <laughs> Öyle bir şey de var.
Merhaba.
Kuşatma robotları geliyor.
Bekle.
Hazır ol canım. Vida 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 vida. Vida buldum. Aba öleceğim. Öldüreceğim. Ya gitsene şuradan.
Kanka çok saldırıyor.
Öldüreceğim seni. Ayı. Kuşatma robotu ölsene ya.
Ölmüyor ya, sonsuz mu bu?
Aynen ölmedi. Ha.
Kendini öldü, o da öldü.
Ya Kumsu ölecek. Öldü. Rahime Nur mu? <laughs> Ben ikizimi öldürecek kadar cani değilim. Kuşatma robotu öldürdü.
Onun adı da mı Rahime Nur?
Aa Vida.
Ben aldım. <laughs>
Ben aldım. <laughs> Aa sen almışsın.
Ben almışım işte.
Öf sen Vida al, ben burayı koruyayım.
Ben videoları alalım.
Ya şunu götürmememiz lazım, vidası var. Bana onu.
Kanka gel gel, bir şey geliyor. Hadi savaşalım, canını fulle gidelim.
Da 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 da.
Yemedim.
Öldüreceğim. Hadi kuşatma robotunun önünü açalım. Hadi öldürelim kuşatma robot. Ay.
Ben kendim öldüm.
Öldüreceğiz bunu. Öldür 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 öldür. Hadi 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 hadi. Her şeyi öldürebiliriz.
Ankara bebesi lan o.
Ona yardım olarak şey yaptım ama biz onlardan daha fazla yaptık.
Aynen.
Son kuşatmaya 20 saniye kaldı. Korumamız lazım şeyi. Vida geliyor. Vidayı al çabuk. Oradan da Vida geldi. Dan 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 dan. Öldüreceğiz. Dan deyince daha iyi olduğumu düşünüyorum.
Vidalar dönüyor.
Ya öl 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 artık. Öl artık.
Ben vida korkuyorum.
Öl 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 artık. Öl.
Beraber kuşatma robotu yok mu?
Öl. Berabere kuşatma yok yani. Bayağı şey yok. Bir dakika. Bunlar gelecek ya buraya. Şimdi ben şuraya bir tane koyayım. Nita'yı öldürsün o ayı.
Kanka benim elim terledi. Elimi bir sileyim bir dakika.
Öldür. Öldürebilirsin ayıcık. Yardım istiyorum senden. Aa, sana arkadaş getirdim ayı.
<laughs> Maçmışsınız.
Ya tam arkadaş getirmiştim. Ayımı öldürdü Barley. Yay, yıldız oyuncuyum arkadaşlar. Çok iyi. Siz de Brawl Stars'ı yükleyebilirsiniz. Brawl Stars o kadar çok şey yapmıyor.
İlk kodunuzu verin.
Davet etmek istiyorum.
Biz de oynayalım beraber.
Aynen. ID kodumu vereyim mi acaba? Ya da vermeyeyim ha. İsteyenler yoruma yazsın. Kuşatmayı bayağı seviyorum ben. Bu arada bir de arkadaşlar ben şu anda kankamla çatıdayım.
Kanka.
<laughs> Öyle bir şey de var. <laughs>
Ay.
Evden biraz kaçalım dedik. O yüzden. <laughs> Yani kaçmayalım da. Zaten evdeyiz. Ben şu an çıldırdım ama. <laughs> Seni de çıldırtalım kanka. Sen de çok istemişsindir. Ama kaç tane savaşçım var? Bir dakika saymak istiyorum senin. 1, 2, 3, 4, 5.
5
Benim 1, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane savaşçım var.
3 6 9 12 3 6 9 5 6 6 7.
Veanomus. Bu kim ya? Buna ne zaman istek attım?
Bu kim lan?
Oo, Veanomus benim arkadaşım. Hazırım. Bu arada benim patim altın koynumdaki.
5.
Koynumda bir pati altınım var. Kendimden değerli ama ayımdan değerli değil. Çünkü ben ayımı çok seviyorum.
Ya bazı kişiler böyle direkt yapıyorlar ya. Onlar benim sinirimi bozuyor. Niye kullanıyorsunuz?
Ne yapıyorlar direkt?
Yani direkt oyuna girer girmez böyle silahla şey yapıyorlar yani.
Bende vida var. Vidam yok sandım, vidam varmış. Böyle bir saçmalık olamaz. Vidamın olduğunu bilmiyorum yani. <laughs> Hadi gelsene şuraya.
Benim canım çok az kaldı.
Metamorfozu gibi bir şeydi, unuttum.
Berabere mi?
Ya daha ne zaman oldu, hemen şey mi oldu? Ya öldüreceğim seni. Casey. Casey gibi bir şey olan Casey. Ya Dinamike bizi öldürüyor ama haksızlık var burada.
Kanka.
Dinamike bizi dövüyor. Ya bunlar şey kuşatma robotu yapmaya çalışıyor. Hadi al çabuk kanka. Kan kardeşi gibi bir şey.
Şu Barley'den uzak dur.
Da. Öldürdüm. Ayıma bırakacağım.
Uzak, uzak dur dedim. Öldü demedim ama.
Bam. Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Bam.
Sen senin ayın pandaya benziyor.
Kanka burada bir tane daha bir de çıkacak. Dur orada.
Sen senin ayın pandaya benziyor.
Kuşatma robotu gelecek.
Ay.
Zaten panda.
Ya arkadaş nasıl berabere ya?
Bizim kuşatmamız var ama yani 11 tane şey yaptık.
Sinir
Nasıl kuşatma olmaz?
Onlar da
Galiba tam zamanda yapmamız lazım kuşatmayı. Öyle bir şey var.
galiba.
Şunu da alalım. Biz iki takım şey yapıyoruz sadece. Vida topluyoruz. Öldüreceğim, öldüreceğim, öleceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim, öleceğim.
Ya, canım çok az kalmıştı.
Öldür, öldür, öldür. Ayımı çıkardım şu anda. Neden öyle bir şey dedim bilmiyorum.
Ne terledi ya?
Dememe ne gerek var?
Arada telefon kasıyor ona göre kanka.
Baba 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 öldüreceğiz, öldüreceğiz, öldüreceğiz. Öldürdük.
Öldüreceğim mi öldüreceğiz mi?
Öldüreceğim. Şunu vereyim de ölürsem öleyim ya.
Ama şeyin
Aa, kuşatma robotumuz 20. level.
Oha.
Oo, bayağı fazla. Hıp hızlı gidiyor, bir dakika. Da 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 öldür öldür.
Hızlı gidiyor ve canı azalıyor çok az.
Yardım edelim. Ya da edemem.
Ben gelemiyorum.
Ölüyor çünkü. Yeah, oyun bitiyor ve onların %0 oldu. <laughs>
Yalnız bizim de tam da %1 canı varmış onların. Yani bizim kuşatma robotun.
Gerçekten mi?
Evet. Tam da kuşatma robotun %1 canı kalmıştı.
12 rütbe oldum. Bir dakika, ben bir şey merak ediyorum. Şu gözüken şeyde Nita'nın pandası gözükür mü?
<laughs>
Gözükmüyormuş. Ya EDM gözüktü.
Mortis çıktı mı? Kaç!
Ay. <laughs> Şu anda buraya bir su saldırısı var.
Kanka ceketini al derim.
Ceketim öldü.
Ayaz ben çok korktum.
Ay, hala geliyor, yapmayın. <laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Ya bu nasıl video ya?
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. 10 dakika olmuş şimdiden. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hangi yani sizin önerdiğiniz bir tane oyun varsa diyebilirsiniz. Görüşürüz.